Merhabalar. Bugün sihirden bahsetmek istiyorum. Sihir deyince aklınıza büyü geliyor. Farkındayım. Ama bu o değil. Aslında tüm enerjilerle oynama ve değiştirebilme yeteneğidir. Birçoğumuzun bu yeteneği var. Benim de var, sizin de var. Ama biz bu olduğumuz sihri, bu sihir yeteneklerimizi bir şekilde büyü diye ya da işte damgalanmamak için, etiketlenmemek için, suçlanmamak için kullanmıyoruz. Peki şimdi artık o sihir yeteneklerini hayatını yaratmak için kullanmaya var mısın? Para, iş, işini büyütmek, daha fazla müşteri bulmak, daha kolay kilo vermek, ilişkilerini değiştirmek, ilişkin yoksa yeni ilişki bulmak, ilişkilerindeki problemleri çözmek, bu her türlü ilişkinde, iş yerinde patronunla, evde eşin, sevgilin, çocukların, annen, baban, tüm ilişkilerle tamamen böyle sihir olmak, sihirli bir hayat ve istediğin gibi bir hayat yaratmaya var mısın? Evet, varım diyorsan seni on, on bir, on iki, on üç, on dört Şubat tarihlerinde Sihir Sensin seminerine davet ediyorum. Bu seminer online Zoom üzerinden her akşam dokuzda yani yirmi birde olacak Türkiye saatiyle. Dünyanın her yerinden çayını kahveni yudumlarken alabilirsin. Ve gerçekten sihir olmaya varsan haydi başlayalım.